Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün yaşayan ölülerin saldırısı modunu oynuyoruz. Daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Yine oraya gideceğiz ha. Birimiz kalkansın hemen.
Ama oraya değil.
Ben oraya giderim.
Oraya değil. Bak şu en son adam kaldığı yer var ya oraya.
İşte oraya işte.
Orada değildim ki.
Ben oraya gidiyorum.
Ya bence biraz daha çatışmalı olsun diye aynı yere gidelim ya. Gelin gelin. Bence gelin.
Bence gelmeyek.
Ya ben buradayım.
Dur dur bekle. Önce bakalım kim zombi olacak. Tamam.
Yaşıyorum.
Ben de.
Gel Nuri gel.
Ben oraya gideceğim.
Tek başıma buradayım o zaman.
Ama tehlikeli ama ya.
Ben oraya gidiyorum. Mülah abinin yanına gidiyorum. Oo. Mülah abinin dediği yer. Ben oraya gittim.
Mirullah geldi.
Ee, kardeş sen nesin?
Bende kalkan var.
Ha, iyi.
Sende ne var? Taret mi?
Aynen aynen. Taret değil taret.
Her neyse.
Gelin buraya.
Bir dahaki sefer ben keskin alacağım.
Yo şimdi arttıkça daha zor oluyor vurmak.
Abi olsun. Benim keskin her şey tek atıyor tak tak diye vururum hepsini bence. Hatta şu nar kırk beşi alırım. Direkt hepsi ölür.
Ne bombalı bombalı.
Tamam. Nereye gidiyorsun? Dur bunu buraya koysak gelebilirler mi ya?
Nereye?
E, şerefsiz.
Ben zannetmem, gelirler bence.
Sen kim benim yanıma gelecek kim ha?
Buradan gelemezler ya. Koş şuraya. Ama nasıl koyuyorum ki? Yok gelemiyorlar.
Emin misin?
Yok gelebiliyorlar. <laughs> Ama bunlar çıkana kadar biz öldürürüz, ölürüz ya.
Tamam şuraya bari mayın koyak ya.
Memo gelsene yanıma. Aynen. Gelsene yanıma.
Geleyim mi lan? Beni koruyun ha.
Koruyorum.
Tamam koş koş.
Geliyorum valla. Koşuyorum. Bak beni koruyun, ben geliyorum.
Tamam koş.
Koş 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 koş. Lan koş.
<laughs>
Anne. Lan! Baraka kırmışlar.
Ölmüyorsun. Yok üstüne atlayabiliyorsun.
Biliyorum.
Gel şimdi buraya gel, buraya koyacağım gel.
Mayın kattı mayın.
Buraya koyacağım gelin.
Tarık katayım mı buraya?
Tamam şu şuraya koyarsın. Önce gel bir şuraya ben bir koyayım. Gel buraya.
Tövbe tövbe. Ne diyorsun lan?
Oha, bir, iki, üç, dört tane mayın var. <laughs>
Geldin mi? Gel gel koyuyorum. İçeri gelin. Koş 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 koş. Tamamdır, daha gelemezler.
Hep bir kişi öldü.
Bir üçümüz yaşıyoruz ha.
Hiç kimse buraya gelmemesi lazım ha.
Aynen öyle.
<laughs> Aşağı geliyor musun? İki tane tert koymuşsun sen bana ne diyorsun ya? Yerinde durmayın. Asla yerinizde durmayın. Asla.
Aynen öyle.
Bir bakayım birisi atıyor, üçümüze geliyor.
Öldürebildiğiniz kadar öldürün.
Yok, arka, bir kişilik ben arkayı mı koruyayım acaba?
Sen bilirsin. Ha bence şimdi ileri bakalım.
Arkaya mayın katmayı unutmayın ama.
Aynen, bol bol katın.
Yok arkadan gelemezler zaten. Oo <laughs> yere bak.
Bak bir kişi şuradadır.
Geliyorlar.
İki canlı olduğumuzda korkmayın. Aha ben iki canlıyım.
Aa artı beş var.
Kalkan gittiğinde haber verin.
Ha? Bitmiş.
Çık oradan, içeri gir, içeri gir.
Geldiler. Uf!
Ne, ne yaptın lan?
Sizin bombanızdan öldüm ben.
E, senin suçun.
Aynen bıraksaydım adam sizi öldürseydi değil mi? Çok mantıklı. Benim suçum. Özür dilerim.
Neyse yaparız ya.
Bizi öldürme Emrullah abi.
Arkayı biraz koru.
Ben mayın katıyorum bir tane. Ağzına sıçayım bokun yere gelmedi o. Bir tanesi mayın, mayınımdan öldü. Bir tanesi de hem bir daha bir öldü yine. Abi kaç canlısın sen?
üç.
Yemin et. Ben iki.
Bu haksızlık ama ya.
Niye ki?
Benim niye bir canım var?
Bayağı bir adam öldürmen lazım. Öyle çoğalıyor. Başka özellikler de açılıyor zaten. Dikkat et.
Nükleer bombayı kullanacağım abi, beni koru.
Tamam. Sıkıntı etme daha.
Tamamdır.
Çıldıralım.
Ne gibi çocuğun kafasını öpeyim ya.
Hadi.
Bizimkiler çok malca oynuyor. Vallahi çok malca oynuyor bizimkiler.
Kim? Vallahi şakali hayati.
Aynı yere mi gidiyoruz?
Yani.
<laughs> O ne öyle? Bir ara kendimi mayınımı önüme katmıştım.
Zombi serde olur.
Zombi oldum, patladım. Ha zombi, tamam zombiyim.
Ben yaşıyorum. Mirullah.
Ne?
Ben zombi değilim.
Haritadan bak, beni gör.
Zombi değilim. Ağzına sıçayım. Senin var ya ben.
<laughs> Sen her şeydin Memo.
Tek başıma mı kaldım şimdi ben? Allah'ını seversen tek başıma mı kaldım?
Hani, hani zombiydin Memo? Memo? Zombiydin.
Zombi değildim lan ben.
Hani zombiydin.
Ne oldu zombiliğine?
Hemen Nur öldü.
Kamil Paşa öldürdü.
E, zombiliğine ne oldu?
Senin o tamam.
Tamam senin zombiliğine ne oldu? Zombi diyorum ben, ne oldu?
Mirullah, öldüreceğin en son kişi benim.
Olabilir, olmayabilir. Bilmiyorum ben ama olabilir yani.
Kısmetse.
Ama olabilir yani, neden olmasın? Ben senin kaç canın var?
İki.
Benim de.
Bir.
Adamlar yok ki piyasada. Adam gözümün önünde kaçtı anasını satayım. Uf, adam tam tarık koyacaktı, öldürdüm onu var ya. Ben neymişim? Ben neymişim? Ben neymişim?
Allah Allah, ne için acaba?
Öldürün lan onu.
Lan herkesin üstüne geçiyor o. Öldürdüm. Bogustan dost. Gulu gulu gulu.
Çekil lan. Şimdi abini öldürdük.
Ne oluyor lan?
<laughs> Kabile geliyor kabile.
Sülalece geliyor.
Allah için gelmeyin. O terbiyesiz şey.
Lan lan bir tane vursaydım ölecekti.
Abin ne dedi ki? Oo.
Ona şimdi balta atayım. Vallahi şakali hayati. Gulu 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 gitti.
Bence hiç gelmeyin.
Tak.
Hoppa.
Aa, şu kim şeyi koymuş ya?
Lan abim nerede?
Gelemezsin yeğenim.
Abi ben niye öldürdün?
Sen de git Mirullah.
Sen, oradaki sen misin?
Aynen, bir tek ben kaldım ha.
Bir canın gitti senin ama dolduruyorsun ya.
Yo, canım geri geldi.
Tamam işte dolduruyorsun ama ya.
Lan bir tane fırlatsaydım kafasına. Bari.
Daha önce de gelmiş daha.
Vallahi ya şakali hayati. Gulu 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 gulu.
Neyse neyse El Fatiha.
Nereden biliyorsun?
Ben Nurullah
Hop.
bilirim.
Ne diyorsun abi?
Değdi.
Yemin et.
Ama canım bol.
Ya gitsene ya. Patlamıyor ya.
Hadi.
Milo abi arkandayım.
Aga be, şu şeyi kaldırsanız.
Kaldırayım mı? Gel.
Kaldırdın.
<laughs> Allah.
Kaldırsanız. Hadi, hadi Mehmet, hadi Mehmet, hadi.
Az bir kere vurdum, bir kere vurdum.
Hadi Mehmet. Aga be.
Sen de öl.
Vallahi ya şakali hayati.